Video çekmeye karar verdim. Bu video 15 like gelirse çok mutlu olurum. Bu video 1-2-3 dakikalık olacak. Kendi kendine oyun yok ediyor videoyu. Mobizemi yani atıyor. 25 abone olmak için 3 kişi kaldı. Onda olursa çok mutlu olurum. Evet. Ondan sonra bu videoya 15 like gelmesini istiyorum. Kanalıma da abone olup like atmayı unutmayın. Yani 25 abone olmak istiyorum. Ondan sonra ben ne diyeyim? 25 abone olalım. Ondan sonra 25 abone olmaya 3 kişi kaldı. 25 aboneden sonra da 30 abone olmak hedefimiz. Evet. Hedefimiz o. Ondan sonra ne diyeyim? 25 aboneden sonra da öyle gitmeye çalışacağız. Bu videoda 15 like ya da 10 like gelirse çok mutlu olurum. Bu geri dönüşümüz 4-5 4 haftadan beri video gelmiyor. Üzgünüm. Onun için de yeni karakteri falan deneyelim, sinem bitti. Hiç denemedim bu hesabımda. Yeni kostüm geldi, onu bir deneyeceğim. Bazı video sessiz olabilir. Onun için de üzgünüm. Neden sadece bu harita var onu ben de bilmiyorum. Şurada bir tane Gale gördüm. Onu almaya çalışacağım zaten ki. Gel bakalım. Aldık onu. Uçmaya çalışacaktık, uçamadık. Kulübede gelmeyi unutmayın Valcraft. Ondan sonra ne diyeyim? Dostluk maçına gireceğim ben. Evet, öyle devam edeceğiz. Dostluk maçına gireyim ben. Bir dostluk maçına gireyim. Harita yapma videoları gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Tekrar söyleyeyim ben bunu. Daha deminden beri video atmak için uğraşıyorum. Zar zor şimdi ayarladım. Hemen bunu da deneyip videoyu kapatacağım ben de. Tek hesaplaşma deyip gideyim hemen. Girdim. Sadece iki kişilik oynuyorum. Size bazı şeyleri göstereceğim. Şimdi kendi kendine ultisi doluyor. Ultisini açılınca hızlı koşuyor karakter. Bu da hızlı hemen ultisini doldurma. Ultisini doldurunca şöyle atıyorum ultisini. Hızlı koşuyor. Arkasına bakabilirsiniz. Böyle bir karakter. Güzel bir karakter. Ben beğendim. Beleşe bir de.
Yılbaşına da 2-3 gün kaldı. 4-8 gün falan kaldı. Yılbaşında bakalım oyun her gün başka bir şey veriyor. Bugün başka bir şey vermiş bir şey bakalım. Bugün bize oyun neydi ismi? Eski Bro verdi herhalde. Retro Bronk. Bro da hemen burada deneyelim. Videoyu kapatmayı düşünüyorum. Bu videoya 15 like gelsin ve 25 abone olun lütfen hemen. 25 abone olmak hedefimiz. Ondan sonra 30 abone olmak. 3 kişi kaldı. 25 abone olmaya. 25 abone olsak çok mutlu edersiniz beni. 25 abone olsak daha çok video, sık video gelmesini istiyorsanız 25 abone olun hemen. Bu videoda bir 2 saat 4-5 saat önce de 15 abone like gelirse çok mutlu olurum. Hemen devam ediyoruz. Hemen şu adamı da öldüreyim. Bırakalım artık. İnternetimiz biraz kötü. Daha yeni. Yani biraz internetimiz kötü olabilir. Hadi. Hadi kardeşim benim, hadi. Şunu şöyle bir salladım mı? Tut hadi. Tut hadi. Tut hadi. Hadi tut. Evet. Videomuz bu kadar. 5 dakika oldu videomuz. Tekrar size her şeyi tekrar edeyim. 25 abone hemen olalım. 3 kişi kaldı. Bir de 15 like gelirse çok mutlu olurum. Hadi görüşmek üzere. Bay bay.